Ben sadece küçük bir oyun oynamıştım. Oysa kalkmış buraya kadar gelmiş. Şimdi ne olacak Mahi?
Bir kızdan hoşlandım.
Kimmiş o, nerede yaşıyor, söyle bana.
Büyük bir toprak ağası var Kazım Şah. Onun tek kızı.
Maşallah, maşallah.
Benim bir şekilde onunla buluşup onu buradan dönmeye zorlamam gerekecek yenge. Ferhat inatçı bir çocuk. Ölecek ama benimle konuşmadan gitmeyecek. Lahor'da ne konuştuysak hepsi orada kaldı. Anla artık. Yaşadığım evin ortamını gördün. Burada böyle bir dostluğa yer yok Ferhat.
Ben biriyle şehre göre dost olmam.
Söyledim ya, hepsi şakaydı.
Sana şaka gibi gelebilir. Ama ben seni sevdim.
Nasip yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.